Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte OREO bisküvilerinden ayın evrelerini yapacağız. Arkadaşlar ay kendi etrafında yaklaşık olarak yirmi sekiz günde döner. Ve e, bu sürede ayın dört ana ve dört de ara evresi oluşur. Şimdi arkadaşlar OREO bisküvilerinden ayın evrelerini oluşturmaya başlayalım. Arkadaşlar ilk Arkadaşlar ilk ana evremiz yeni aydır. Bu evre ayın güneş ve dünyanın arasında kalmasıyla oluşur. Yeni evresinde ay, güneş ve dünyanın arasında kaldığı için güneş ışınları ayın bizim göremediğimiz kısmına yansır ve biz ayı göremeyiz. Hemen arkadaşlar şu şekilde yeni ay yazalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ayın tamamı karanlık gözüküyor. Arkadaşlar ikinci evremiz hilaldir. Hilal ile yeni ay evresinin arasında yaklaşık olarak üç dört gün vardır. Hilal evremiz de bu arada arkadaşlar ilk ara evremizdir. Hemen şekilde bakın arkadaşlar ay aydınlanmaya başlıyor. Hemen hilal yazalım. Evet. Hilal evresinden sonra ilk dördün evresi oluşur. İlk dördün ile yeni ay evresi arasında yedi günlük bir süre vardır. Hemen arkadaşlar ilk dördün evresini de gösterelim bu şekilde. Yazalım. İlk dördün evresinden üç dört gün sonra şişkin ay evresi gerçekleşir. Şişkin ay da bir ara evredir arkadaşlar. Hemen şişkin ay evremizi de gösterelim ve yazalım. Daha sonra oluşan evremiz dolunay evresidir. Ayın en parlak olduğu evredir ve aynı zamanda bir ana evredir. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ayın tamamı aydınlık gözüküyor dolunay evresinde. Dolunay evresinden sonra tekrar şişkin ay evresi oluşur. Evet arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz gibi şişkin ay evremiz oluşuyor. Şişkin ay evresinden sonra son dördün evresi oluşur. Son dördün evresi ile dolunay evresi arasında yaklaşık olarak yedi gün vardır. Evet şu şekilde. Son dördün evremiz de bu şekilde. Hemen yazalım. Evet. Ayın son evresi arkadaşlar tekrar hilaldir. Hemen gösterelim hilal evresinde ve yazalım.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şunu unutmayacağız. Ayın dört ana ve dört ara evresi vardır. Ana evreleri yeni ay, ilk dördün, dolunay ve son dördündür. Ara evreleri ise şişkin ay ve hilaldir. Arkadaşlar e, ana evreler arasında ise yaklaşık e, yedi günlük bir süre vardır. Bunu da unutmayacağız. Evet arkadaşlar, umarım videomuz sizlere faydalı olabilmiştir. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.